Merhaba arkadaşlar. Hemen hemen nötre yakın bir kapanışla aslında ekside kapattık ama hani dedik ki normal. Bu yükselişin bir toparlanması olacak, bir düzeltmesi olacak. Hani bu yükselişte hafiften bir bekleme sürecimiz olacak. O dirençler soluksuz hemen geçilsin. Zaten istemiyoruz. Ufaktan bir bekleme olsun, bir soluklanma geçirelim. Göreceğiz. Bugün haberler üst üste geldi. Dün akşam acil bir video ile paylaşmıştık son dakika videosuyla. Petkim'de olan yangınla alakalı. Çok şükür onda bir sıkıntı yok. Zaten sigortası var. Zaten bir ölü yaralı durumu yok çok şükür. Sıkıntı da olmayacağını bugün sabah saatlerinde bizlerle paylaştı şirket yetkilileri Kap Haber olarak. Önce bir şöyle bir hacim durumuna bakalım. 92 milyar TL ile kapattık. 117 milyon TL'lik bir giriş var. Bakın bugünlerde girişler artmaya başladı. Girişler yükselmeye başladı. Bugünlerde o hani 40-50 milyar TL'lik hacimler de vardı. Girişler de hep ekside oluyordu. Bugünlerde yavaştan hani bir arkadaşımız da yorumlarda da sormuş ya İş Yatırım, İş Bankası hem işte spotta alış yapıyor hem de işte satış vadesi açıyor diye. Aslında hepsi danışıklı dövüş mü diyelim ne diyelim bilemiyoruz ki. Biz uzun vadeci kademeli alıma devam edelim. Bilmediğimiz topraklara adım atmayalım arkadaşlar. En azından biz ufacık paralarımızla, küçük küçük paramızla, maaşlarımızın belli bir kısmıyla alışlar yapmaya devam edelim. Hani tamam mutlaka onları da yavaş yavaş öğreneceğiz ama bence bugünlerde pek o taraklara çalmayalım diyelim. BIST 100 endeksi 9636'da kapatmış. Bakın şuradaki ufaktan bizim bir yükseliş trendimiz var. Yükseliş çizgimizin üstünde. Sıkıntı yok. Şu dikdörtgenin içine gireceğiz büyük bir ihtimal. Onun tepesi zaten 10.100'lerden geçiyor. 10.200'lerden geçiyor. O da gap'e gidiyor. O gap'i bir doldurduk mu zaten onun altına kolay kolay düşeceğimizi sanmıyorum. O da 10.400'lerde görünüyor. Gayet güzel, gayet iyi. 0.25 puanlık bir düşüşümüz oldu. Pek de önemli değil. Dedik ya bugünlerde biraz soluklansak da olur arkadaşlar. Şöyle baktığımızda halka arzlarımızdan bir tanesi tavan kapattı Durukan Şekerleme. Gayet iyi. Umarız bugünlerden sonra yeni gelecek SPK'dan onaylar olursa eğer ki bugünlerde sosyal medyada da ekonomistler, işte borsacılar çok çok konuşmaya başladı. SPK'dan kapısında kuyrukta bekleyen şirketler artık yavaş yavaş onaylanmalı. Artık yavaş yavaş 10.000 direncinin üstüne attığımızda da bir yumuşama olmalı. En azından küçük yatırımcı, bireysel yatırımcı tekrardan halka arzlara güvenecektir diye umudumuz da tam, beklentimizde tam. Her ne kadar biz SPK'nın bültenini yenilemeye devam etsek de bugünlerde yeni bir halka arz onayı gelmiyor. Şöyle bir son 31 halka arzımıza baktığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 şirketimiz halen arz fiyatının altında. Bunu daha önce de sizlerle paylaşmıştık. Bu 15 şirket Bir şekilde artık o eksi rakamlardan kurtulmalı. Bir şekilde artık o hedeflenen yerlere, o iskontolu yerlere. İskontonun dibine geldi ya. Hani bu aracı kurumlar, hani bu patronlar, hani bu ortaklar. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler öldü bitti zaten. Kalmadı hiçbiri. Şöyle bir baktığımızda yukarıda olanlar %25 yukarıda Gündoğdu, %189 yukarıda Efor Çay kar etmiş, güzel. %51 Onur Yüksek Teknoloji, %181 Altınay Savunma, %271'e gelmiş Odin Teknoloji gayet güzel. %152 Patek, Pasifik Donanım Yazılım. Hani en fazla zarar ettirenler arasında Lilak var, Koton var, Koç Metalürji var. Ne yazık ki Seymen Kardeşler var. Ve Cem Zeytin. Cem Zeytin aslında ilk başlangıçta biraz ufaktan iyi gibiydi ama o da ne yazık ki kötüye sardı. Şu bizim Excel'imiz içindeki dikeçlerimizi görüyorsunuz. Bir türlü şu kırmızılar mavileri geçemiyor. Maviler arz fiyatı, kırmızılar şu anki fiyat. Tamam, güzel performans gösteren var. Odin Teknoloji'ye bakar mısınız? Nasıl yükselmiş? Nasıl beklediğimiz grafikleri bize sunmuş. Şuna bakın. Şurada Patek, Pasifik Donanım Yazılım. Şurada Altınay Savunma, bakın gayet iyi. Onur Yüksek Teknoloji. Daha iyi noktalara gidecek umuyoruz. Bugün gelen haberleri de buradan paylaşmış olalım. Excel'imize girmiş olsun. SPK Başkanı Sayın İbrahim Gönül. Hani daha önce de temettüler hakkında, halka arzlar hakkında geçen yıl 51 tane halka arz onayı geldiğini, bu yıl daha 30'da kaldığını söylemişti. Ondan sonra temettü veren şirketlerin hatta ve hatta yeni halka arzların temettü vermesini önemsiyoruz minimalizmde bir açıklama yapmıştı. Şimdi de bugün açığa satış. Açığa satış yasağının kaldırılacağını, 2025'i görmeyeceğini söyledi arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Bakın videonun başında da söylediğim gibi hani bazıları buna pozitif yaklaşabilir, bazıları negatif yaklaşır. Arkadaşlar serbest piyasa, sermaye piyasası, hani bazı aracı kurumlara, bazı bankalara, bazı şirketlere ayrımcılık yapıp yasak olan bir yerde açığa satış yapılabiliyorsa ve aylar sonra SPK buna ceza kesiyorsa ve bu cezalar yapılan açığa satıştan kazanılan paranın kat be kat altında oluyorsa bunu alenen her isteyenin yapması lazım. Ki açığa satış yasağının kaldırılması bence daha önce de hani okuduklarımızdan, duyduklarımızdan hacmi artıracak. Borsamızdaki hacim artarsa bence daha iyi noktalara gidecek ki eskiden öyleydi. Daha iyi noktalara gitmesi lazım. Biz SPK Başkanı Sayın İbrahim Gönül'den bugünlerde bir de halka arzlar için açıklama bekleriz. Yani her ne kadar SPK Bültenin gelmiyor olsa da, her ne kadar SPK'dan yeni bir halka arz onayı gelmiyor olsa da şurada bakın halkaarz.com sitesinde görebilirsiniz. Taslak halka arzlar içinde onlarca şirket, 120'yi geçmiş bu şirket sayısı şu an halka arz onayı bekliyor. Netket yazılım bakın direkt önüme geldi. Hadi bakalım inşallah bu hafta bir onay gelir. Flo mağazacılık var bakın. Yani şunları daha önce de sizlerle çokça defa paylaşmıştık. Yani artık bu hafta bakın Gülermak Ağır Sanayi çok konuşuluyor. Reklamları çok dönüyor. Umarız gelir arkadaşlar onayı. Yani gelmesi lazım. Bu şirketler halka arz olsun. Bu şirketler sermaye piyasasına katılsın. Bu şirketler şeffaflaşsın. Bu şirketlere halktan ortaklık durumu olsun. Kötü mü olur? Gayet de iyi olur. Ve Ereğli Demir Çelik arkadaşlar biliyorsunuz o kötü günlerinde bile hani konjektürel bir firma dedik ya, hani dışarı çok bağımlı, işte Çin'deki HRC fiyatları demir cevheri fiyatlarından çok etkileniyor dedik ya. İşte Ereğli Demir Çelik hani şapkadan tavşan çıkartmasa da kendinden bekleneni yapmıştı. %100 bedelsiz sermaye artırımı kararı vermişti. Yarından itibaren bakın 27 Kasım'da yarından itibaren bu gerçekleşecek. 100 lotunuz varsa 200 lotunuz olacak ve 25 lira 05 kuruştan işlem görecek Ereğli Demir Çelik. ERGL bakalım bugün ne yapmış? Yarından itibaren bölünmüş fiyatını artık portföyünüzde göreceksiniz, hesabınızda göreceksiniz. Bakın bugün de %1.18'lik bir düşüş yaşanmış. Bedelsiz sermaye arttırımıyla yarın itibaren 25 liradan işlem görecek. Bence güzel. Bedelsiz sermaye arttırımları her ne kadar birçok arkadaşımız ya işte gerek yok, bedelsizle hiçbir şey değişmiyor, İşte paramız aynı kalıyor. Burada aslında psikolojik bir durum söz konusu. 1000 liralık, 2000 liralık büyük meblağlar gibi görünen şirketleri yeni gelen yatırımcı çoğunlukla almak istemiyor. Yeni gelen yatırımcı böyle daha düşük 10 liralık, 20 liralık hisseler peşinde koşuyor. 3 liralık, 5 liralık işte ucuz diyor mesela. Bedelsiz sermaye artırımlarıyla da en azından bir psikolojik olarak geriye çekilmiş gibi duruyor bu şirketlerin ücretleri. Ve bence bu bedelsiz sermaye yatırımlarıyla yeni yatırımlara, yeni ihalelere, belki sermayeyle, daha büyük sermayeyle daha büyük işler belki İsdemir'e yarayabilir bu iş. Hoşuma gitti, güzel olur. Umuyoruz daha bedelsiz sermaye yatırım yapan diğer şirketlerde de, bunların başında Ford geliyor, daha güzel işler yapılır. Daha çok kazanılır. Bilançolara da bu yansır. Dediğimiz gibi SPK'dan da Sayın Gönül'den de yeni halka arz onayı hakkında açıklama bekliyoruz arkadaşlar. Bugün dediğimiz gibi nötre yakın bir kapanış yaptık. Bence iyi. Bence iyi. Her gün öyle tavan tavan gitmemize gerek yok. Her gün çok kazanmamıza gerek yok. Bütün küçük yatırımcılar hani yükseliş zamanında, bireysel yatırımcı yükseliş zamanında borsaya geliyorsa o ben bildim, ben kazandım, bundan sonra benden iyisi yok. Bütün arabamı, evimi, barkımı satarım, borsaya girerim der. Ama tecrübe bakımından düşüşleri de görmemiz lazım arkadaşlar. Kötü zamanlarda görmemiz lazım. Birkaç aydır bu kötü zamanı gördük. Yeter artık, yavaş yavaş değil mi? Yukarı çıkalım. Biz buradayız. Görüşürüz.